Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu'na hoş geldiniz. Soruların P D F'si açıklama kısmında, sorular Yayın Denizi Pro'dan alınmıştır. Birinci sorudan başlayacak olursak, üç tane öncülümüz var. Saydam cisimlere örnek olarak cam verilebilir. Evet arkadaşlar, biz cisimleri saydam, yarı saydam ve de opak maddeler olarak, yani ışığı geçirmeyen maddeler olarak üç kısma ayırıyoruz. Şimdi birinci öncül saydam cisimlere örnek olarak cam verilir. Evet arkadaşlar, cam ışığı geçirmekte, birinci öncül doğrudur. İkinci öncüle baktığımız zaman opak maddeler ışığı geçirmezler. Bu öncülümüz de doğrudur. Yağlı kağıt e, yarı saydam bir maddedir. Doğrudur arkadaşlar. Yağlı kağıt yarı saydam bir ya da buzlu cam da olabilir. Üçüncü öncül de doğrudur. Yani birinci, birinci sorunun cevabı Edirne'dir. İki. K ortamından L ortamına gönderilen I ışını X, Y ve Z yolundan hangilerini izleyebilir? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar, bir ışın K ortamından L ortamına geçebilmesi için eğer yansıma kanunlarını e, uygulaması gerekiyor. Yani nedir diyor arkadaşlar yansıma kanunu? Gelme açısının yansıma açısına birbirine e, eşit olması gerekiyor. Gelme açısının yansıma açısına birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman gelme açısı kaç derece oluyor? kırk derece ise şurası benim normalim. Normal düzleme diktir arkadaşlar. Burası elli derece olur. Burası elli ise burası kırk derece olur. Dolayısıyla ya bunun elli elli olması gerekiyordu ya da kırk kırk olması gerekiyor. Dolayısıyla X'i takip etmez. X gider arkadaşlar. Yani A, Edirne ve Ceyhan gider. Şimdi baktığımız zaman Y sınır açısı arkadaşlar. I ışını geldiği için K ortamı L ortamından yoğun olduğunu ifade edecek olursak Y sınır açısına geldiği için Y olabilir. Z'ye baktığımız zaman normalde ışın şöyle gitmesi gerekirken normale yaklaşmış. Dolayısıyla buradan zaten ortam farklı, e, L'nin K'dan büyük olduğunu kabul edersek kırılma indisinin N L büyüktür N K, Z'yi de takip edebilir. Dolayısıyla cevabımız ikinci sorunun cevabı Denizli'dir arkadaşlar. üç. Işık şiddeti I olan noktasal bir ışık kaynağı bir yarım kürenin merkezine yerleştirilerek şekildeki düzenek kurulmuştur. Küre yüzeyindeki X, Y, Z noktalarındaki aydınlanma şiddetleri E X, E Y ve E Z olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar bir noktadaki biz aydınlanmayı nasıl buluyorduk? E eşittir I bölü D kare olarak buluyorduk değil mi? E eşittir I bölü D kare. Çarp eğer açılıysa kosinüs alfa şeklinde bir formata bürünüyordu. Şimdi baktığımız zaman Y normal olduğu için direkt Y'yi arkadaşlar Y için I bölü uzaklığımızda da hepsine D. Çünkü hepsi yarıçap boyutunda olduğu için, uzaklığında olduğu için D alabiliriz. I bölü D kare. X'e baktığımız zaman X eşittir I bölü D kare çarpı kosinüs teta. Z'ye baktığımız zaman Z eşittir I bölü D kare, Z noktasına getirdiğimiz zaman kosinüs iki teta olur arkadaşlar. Şimdi bunları biz sıralayacak olursak e, X'in Z'den e, büyük olduğu görülür arkadaşlar. X Z'den büyüktür. Baktığımız zaman Y de bunlardan büyüktür arkadaşlar. Y de bunlardan büyüktür. Sıralamamız Y büyüktür, X büyüktür, Z şeklindedir arkadaşlar. Dördüncü soru, saydam K ve L ortamlarından K'dan gelen I bir ışını şekil birdeki yolu izliyor. Buna göre I bir ışını ile aynı renkli I iki ışının izleyeceği şekil iki, şekil ikide verilenlerden hangisi olabilir diyor. I bir K ortamından, şu benim normalim olsun arkadaşlar. K ortamından L ortamına geçerken tam yansımaya uğramış. Yani N K büyüktür N L şeklinde bir durum olur. Şimdi burada ne olmuş ışın arkadaşlar? N L'den N K'ya gelmiş. Biz biliyoruz ki arkadaşlar az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelen bir ışın normale yaklaşıyor. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelen bir ışın da normalden uzaklaşıyor. Şimdi şekil ikiye baktığım zaman şöyle normalimizi çizelim arkadaşlar. Normalimiz normal düzleme diktir. Şimdi bu ışın L'den K'ya geldiği için bak L az yoğun ortam, K çok yoğun ortam. Normale yaklaşması gerekiyor. O zaman en yakın hangisi olur arkadaşlar normale yaklaşması? birdir değil mi? Dolayısıyla dördüncü, dördüncü sorunun cevabı da Adana'dır. Beşinci soruya geldiğimizde R üç R yarıçaplı X Y kürelerinin merkezlerinde I üç I ışık şiddetine sahip noktasal ışık kaynakları vardır. Buna göre kürelerin yüzeylerindeki ışık akıları fi x bölü fi y oranı nedir? Şimdi ışık akısı neydi arkadaşlar? Fi eşittir dört çarpı pi çarpı i'di. Yani yarıçapa, şeklin yarıçapına bağlı değildi. Fi x neydi arkadaşlar? Şu formülden geliyor dört çarpı pi. Fi x diyelim dört çarpı pi çarpı i. Y'ye geldiğimiz zaman fi y eşittir dört çarpı pi çarpı üç i. Benden bunların oranını soruyor. Ben bunları oranlarsam dörtler gider, pi'ler gider, i'lar gider. Yukarıda bir kaldı, aşağıda üç kaldı. Yani cevabımız bir bölü üç olur arkadaşlar. Altıncı soru.
Kırmızı ışık altında kırmızı görünen bir yüzeyin rengi renklerinden hangileri olabilir diyor arkadaşlar. Kırmızı ışık altında, kırmızı ışık altında kırmızı görünen bir yüzeyin rengi renklerinden hangileri olabilir? Şimdi arkadaşlar kırmızı ışık altında kırmızı görünüyorsa bu renk sarı olabilir. Magenta. Şimdi magenta neyin karışımıydı? Kırmızıyla mavinin karışımıydı değil mi? İçerisinde kırmızı olduğu için ikinci öncülü de kabul ederiz. Ee, beyaz. Baktığımız zaman arkadaşlar kırmızı ışık altında cisim beyaz ise bu ne yapar arkadaşlar? Kırmızı olarak yansır. Çünkü beyazın yansıtıcı bir özelliğe sahip arkadaşlar. Üçüncü öncül de doğrudur. Dolayısıyla altıncı sorunun cevabı da Edirne'dir. Yedinci soruya geldiğimizde özdeş ve noktasal I bir ve I iki ışık kaynakları ile saydam olmayan engel şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre perde üzerinde oluşan gölgenin şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Saydam olmayan cismin üst ve alt noktalarına doğru ışınlar çizeceğiz. I ikiden başlayacak olur isek şöyle yaptığımız zaman arkadaşlar üst ve altından şurası benim I ikinin göremediği kısım. Daha sonra I birden yine saydam olmayan cismin üst ve alt noktalarına ışınlar çiziyoruz. Şimdi o daha uzakta olduğu için onun boyutu biraz daha küçük olacak. Dolayısıyla burası da böyle. Dolayısıyla arkadaşlar ne olacak? Şurası tam gölge olacak. İkisi göremiyor. Beyaz kısımda I iki tarafından görünmüyor. I bir tarafından görüldüğü için burası da yarı gölge olacak. Baktığımız zaman şıklara Denizli'nin doğru cevap olduğu görülür arkadaşlar. Sekizinci soru. I ışık ışını şekildeki düzlem aynada yansımaktadır. Buna göre ışının yansıma açısı kaç derecedir? Şimdi ne yapacağız arkadaşlar burada? Şurada bir üçgen var. doksan, elli daha yüz kırk. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Buraya ne kalır arkadaşlar? Buraya kırk derece kalır. Burası kırk derece ise geometri bilgilerimizi kullanarak buranın da kırk derece olduğunu görürüz. Şimdi yansıma kanunu gereği arkadaşlar gelen ışın yatayla kırk derece açı yaparsa yansır, yansırken, yansırken de yatayla kırk derece açı yapması gerekir. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar bu tip sorularda? Hemen normalimizi çiziyoruz. Normal. Gelme açısı yansıma açısına eşitti. Normal neydi? Düzleme dikti. Bura kırk derece ise buraya ne kaldı? elli derece. Bura kırk ise buraya elli derece kalır. Ee, benden neyi soruyor? Yansıma açısı. Yansıma açımızda yansıyan ışınla normal arasındaki açı. Yani şu yuvarlak içerisine aldığım elli derecedir arkadaşlar.
Dokuzuncu soru. Aşağıda bazı fiziksel büyüklükler ve birimleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Aydınlanma, ışık şiddeti, ışık akısı. Aydınlanma neydi arkadaşlar? Birimi lüksü değil mi? Hemen şöyle yapıyoruz. Aydınlanma lüks. Işık şiddetinin birimi arkadaşlar e, kandelaydı. Işık akısının birimi de lümendir. Baktığımız zaman arkadaşlar dokuzuncu sorunun cevabı Adana olduğu görülür. onuncu soru. Hava ortamında bulunan ve odak uzaklıkları eşit olan çukur ayna, kalın kenarlı ve ince kenarlı merceğe sırasıyla tek renkli K, L ve M ışınları gönderiliyor. Buna göre hangi ışınların izlediği yol doğru çizilmiştir? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar e, özel ışınlar vardı. Burada ne gelmiş arkadaşlar? Birinci durumda çukur aynada asal eksene paralel gelen bir ışın odaktan geçmiş. Evet, özel ışınlardan bir tanesi buydu arkadaşlar. Asal eksene paralel gelen bir ışın odaktan geç, geçerdi. Bu doğrudur. Diğerine baktığım zaman bir ince kenarlı mercek vardı. İnce kenarlı mercek e, toplayıcı bir e, rolü vardı arkadaşlar. iki F'ten gelen bir ışın yine iki F'ten geçmek suretiyle yansımaya uğrardı. İkinci öncül de doğrudur. üçe baktığımız zaman e, burada kalın kenarlı mercek var. Kalın kenarlı merceğin rolü neydi arkadaşlar? Işığı dağıtıyordu. M asal eksene paralel gelmiş. Ne yapıyordu özel ışınları kullanarak? Uzantısı odaktan geçecek şekilde yansıma, yansımaya maruz kalmaktaydı. Dolayısıyla üçüncü öncül de doğrudur. Cevabımız on Edirne. Yani hepsi doğrudur arkadaşlar. on bir. Asal eksenleri çakışık, çukur ve tümsek. Birincisi çukur, ikincisi tümsekmiş arkadaşlar. Çukur ayna toplayıcı, tümsek ayna dağıtıcı rolü vardı. Ayna sisteminde I ışının izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre aynaların odak uzaklıkları oranı F bir bölü F iki kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar her uzaklığa ben D dersem D, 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 D. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Işınların izlediği yolu takip edeceğiz. Şimdi özel ışınlar vardı hatırlarsanız. Şimdi ışın buradan, buradan başlamış. Daha sonra ne, ne yapmış arkadaşlar? Yansımaya maruz kalmış. Özel ışınlardan bir tanesi bir buçuk F'e gelen bir ışın üç F'ten geçecek şekilde yansımaktaydı. Şimdi üç D'ye üç D'ye bir buçuk F bir dersek arkadaşlar ne yapar buradan F bir? iki D yapar. Yani çukur aynanın odak uzaklığını iki D olarak bulduk. Özel ışınları kullanarak. Daha sonra bak ışın buradan gelmiş, tekrar kendi üzerinden geri yansıyor tümsek aynada. Eğer bir ışın kendi üzerinden yansımaya uğrarsa orası o e, aynanın Merkezidir arkadaşlar. iki D merkez. Merkez iki D ise odak uzaklığı da merkezin yarısıdır. Yani F iki D D olur arkadaşlar. Benden ne istiyor? Oranını istiyor. Bunları birbirine oranlarsak D'ler gider. Ne kaldı? iki kalır arkadaşlar. Yani cevabımız on bir Denizli'dir. on iki. Tümsek ayna önüne yerleştirilen eşit boydaki K, L, M cisimlerin görüntüsünün boyları H K, H L ve H M'dir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar tümsek aynada ben bir cisme aynaya yaklaştığım zaman görüntü de aynaya yaklaşır ve büyür arkadaşlar. Çukur aynada bunun tam tersiydi. Baktığımız zaman birinci öncül H K, en yakın H K olduğu için H K'nınki daha büyük, daha sonra L, en sonda M olarak ifade edilir. Birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncül ne diyor? Aynaya en yakın görüntü K cisminin görüntüsüdür diyor. Evet arkadaşlar, yakın olan cismin görüntüsü, e, görüntüsü, cismin görüntüsü de en yakındır. İkinci öncül doğrudur. Üçüncü cisim arkadaşlar, üç cismin görüntüsü de sanaldır. Arkadaşlar genellikle tümsek aynada görüntüler sanaldır. Yani K, L ve M cisimlerinin görüntüsü uzantıları kesiştiği için sanaldır. Yani üçüncü öncül de doğrudur. Cevabımız bir, iki ve üçtür arkadaşlar.
On üçüncü soru, kırmızı renkli bir cisme mavi ışık altında bakılıyor. Buna göre cisim nasıl görünür? Şimdi arkadaşlar kırmızı renkli bir cisme mavi ışık altında bakarsak mavi ışık kırmızı rengi soğuracağı için gözlemci e, kırmızı renkli cismi siyah olarak görür. Yani cevabımız on üç Ceyhan siyahtır arkadaşlar.
on dört. Asal eksene paralel gönderilen I ışık ışını ince kenarlı mercekte şekildeki gibi kırılmaktadır. İnce kenarlı mercek, evet, toplayıcı bir rolü vardı arkadaşlar. Buna göre X, Y ve Z ışınlarının renkleri için ne söylenebilir? Biz biliyoruz ki arkadaşlar şöyle bir renk ayrışımı vardı. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Işınlar mercekten geçtiği zaman kırmızıdan mora doğru arkadaşlar en fazla kırılmaya uğrar. X en fazla kırılmaya uğradıysa e, Ceyhan olmaz, kırmızı olmaz, sarı da olmaz, sarı da olmaz, mor olur arkadaşlar. En altta olması gerekiyor. Daha sonra Y X oranla biraz daha az kırılmış. O yeşil olabilir. Evet. En az da Z kırılmış. Diğerleri oranla en az kırılan da kırmızı olur arkadaşlar. Dolayısıyla on dördüncü sorunun cevabı Adana. on beş. Hava ortamından Asal eksenleri çakışık ve odak uzaklıkları eşit ve bir birim olan ince kenarlı mercek ve çukur ayna sistemine gönderilen I ışını sistemi nasıl terk eder? Noktalar eşit aralıktır. Şimdi ışık ışını asal eksene paralel gelmiş. İnce kenarlı mercekte toplayıcı bir rolü, rolüne sahipti. Ne yapacak? Odaktan geçecek şekilde şöyle yansıyacak. Daha sonra nereye geldi arkadaşlar? Çukur aynanın odağına geldi. Çukur aynanın odağına gelen bu ışın ne yapacak arkadaşlar? Yine şöyle asal eksene paralel bir şekilde yansıyacak. İnce kenarlı mercekte asal eksene paralel gelen bir ışın ne yapması gerekiyordu arkadaşlar? Odaktan geçecek şekilde yansımaya uğrayacaktı. Dolayısıyla baktığımız zaman cevabın Adana olduğu görülür. on altıncı soru. Işığı kırma indisleri N bir, N iki ve N üç olan ortamlarda I ışını şekildeki yolu izlemektedir. Alfa küçüktür beta olduğuna göre N bir, N iki ve N üç arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar bu soruda beta yerine ben altmış dersem alfaya otuz diyelim. Şimdi baktığımız zaman alfa otuz ise I ışının normal yaptığı açı nedir? altmış derece olur. Buraya geldiğimiz zaman beta altmış ise N üçün normalle yaptığı açı otuz derece olur. Şimdi baktığımız zaman ışının izlediği yolu bir takip edelim. Ee, kriter neydi arkadaşlar? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelen ışın normale yaklaşıyor. Çoktan da aza gelen bir ışın normalden uzaklaşıyor. Baktığımız zaman bak N birden N ikiye gelen bu ışın normale yaklaşmış arkadaşlar. Dolayısıyla N ikinin N birden büyük olduğu görülür. Daha sonra N iki ile N üçü kıyaslayacak olur isek bak ışın gelmiş normalden uzaklaşmış. Dolayısıyla N ikinin N üçten büyük olduğu görülür. Açıları niye vermiş arkadaşlar? Şimdi N iki ikisinden de büyük. Hem N birden büyüktür hem N üçten büyüktür. Burada açılar vasıtasıyla kıyaslama yapacağım. Snell bağıntısı neydi arkadaşlar? N bir çarpı sinüs oranları sabitti. N bir çarpı sinüs altmış eşittir N üç çarpı sinüs otuz. Buradan N bir ve N üçü kıyaslayacağız. Dolayısıyla bu denklemi bu denklemde N üçün N birden büyük olduğu görülür. En büyük zaten N iki idi arkadaşlar. N iki en büyüktü. N iki sıralamamız ne olur arkadaşlar? N iki büyüktür. N üç o da büyüktür. N bir. Dolayısıyla on altıncı sorunun cevabı Bursa olarak ifade edilir arkadaşlar. Şimdi on yedinci soruya geldiğimizde eşit bölmeli düzlemde bulunan düzlem ayna önündeki K, L, M, N ve P noktalarından hangilerini hem G bir hem G iki gözlemcileri tarafından görülür? Şimdi arkadaşlar ne yapalım? G iki hem de G bir gözlemcisinin aynaya göre simetrini alarak ışın, ışınlar çizelim. Şimdi G birden başlayacak olursak G birin aynaya göre simetri neresi olur arkadaşlar?
Şuradan uzattığım zaman aynayı şurası olur. Burası G bir üssü diyelim. Daha sonra G ikiye bakalım. G ikinin de aynaya göre simetri ne yapar? Şurası olur arkadaşlar. Yani simetri nedir? Aynaya eşit uzaklıkta olması gerekiyor. Burası da G iki üssü diyelim. Şimdi burada ne yapacağız? Işınlar çizeceğiz. İki ışın arasında kalan kısımlar benim hem G bir hem de G iki gözlemciler tarafından görülmekte olacak. Şimdi baktığım zaman aynadan üst ve alt noktanın ışınlar çiziyorum. G birden başladım. Bak G bir şu kısmı görüyor arkadaşlar. Şöyle K, P, N, L'yi görüyor. G'ye baktığımız zaman G bir neyi görüyor arkadaşlar? K, P, N ve L'yi görüyor. G ikiye bakalım arkadaşlar. G iki neyi görür? Işınlar çizelim şuradan. Şöyle gidecek. Şöyle karelerden de şuradan çizelim. Şöyle. Şöyle. Ee, baktığımız zaman G ikide P'yi, M'yi ve K'yı görüyor. K, M ve P'yi görüyor. Benden ne istiyor arkadaşlar? Kesişim noktası. İkisinin kesişim noktası K ve P'dir arkadaşlar. Yani baktığım zaman şıklara on yedinci sorunun cevabı da Bursa'dır. on sekizinci soruya geldiğimizde eşit bölümlü düzlemde X, Y, Z, T ve U saydam olmayan cisimleri düzleme ayna önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre O noktasından düzlem aynaya bakan göz X, Y, Z, T ve U cisimlerinden hangilerinin görüntüsünü görebilir diyor arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar burada? Saydam olmayan cisim neydi? Arka tarafına ışık geçirmeyen cisimde. Şimdi baktığım zaman O'dan X'in üzerine ışınlar çizelim. X'in üzerine ışınlar çizelim. Şöyle karelerden baktığım zaman arkadaşlar U X'in arkasına kaldığı için U'yu göremeyecek. Bir de O'nun aynaya göre simetriğini alalım. Oradan ışınlar çizelim. O üssü diyelim buraya da. Bakın arkadaşlar X'in üzerine ışınlar çizelim. Daha sonra bak bire üç oranı yatayda üç, dikeyde bir. Yatayda üç, dikeyde bir. T X'in arkasında kaldığı için T'yi de göremeyecek. Dolayısıyla hangilerini görecek? X, X'i görür, Y'yi görür ve Z'yi görür arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız on sekizinci sorunun cevabı Denizli'dir. on dokuz. Noktasal I ışık kaynağı ile R iki R yarıçaplı saydam olmayan toplar perde önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre perdede oluşan gölgenin şekli aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar ne yapıyorduk bu durumlarda? Cisimlerin üstlerine ve altlarına ışınlar çiziyorduk. I'dan iki R'nin üzerine ışın çizdim. Şurası şöyle olur arkadaşlar. Bir de I'dan R'ye doğru ışın çizdiğim zaman.
Burası da böyle olacak. Hangisi olabilir diyor zaten arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman e, yarıçapları farklı saydam olmayan cisimlerin. Yalnız R, R iki R'den ışık kaynağı daha yakın. Eğer R burada olsaydı ne olacaktı? Üsttekinin, üsttekinin alanı alttakinden büyük olacaktı. Yani şöyle bir durum olacaktı. Ama R ışık kaynağına yakın olduğu için A gibi olmaz, C gibi olmaz, D gibi olmaz, E gibi olmaz. Dolayısıyla olabilir dediği için arkadaşlar cevabımız Bursa kabul edebiliriz. yirmi. Işık şiddetleri I, iki I olan noktasal ışık kaynaklarının K ve L noktaları etrafında oluşturdukları aydınlanma şiddetleri E K ve E L'dir. Buna göre E K bölü E L oranı kaçtır? Aydınlanma şiddeti neydi arkadaşlar? E eşittir I bölü D kareydi. Yani ışık şiddetiyle doğru orantılı, aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılı. E K'dan başlayacak olursak E K eşittir Işık kaynağının şiddeti I'dır bölü uzaklığın karesi iki D'nin karesi. iki D'nin karesi. Daha sonra E L'ye geldim. E L eşittir. Işık şiddetimiz iki I arkadaşlar. iki I bölü aradaki uzaklığın karesi. D'nin karesi. Bunları oranlayalım. I bölü iki D'nin karesi ne yapar arkadaşlar? I bölü dört D kare yapar. Bölü iki I bölü D kare yapar burası. D kareler gider. I'lar gider. Buradan ne yapar arkadaşlar? bir bölü dört bir bölü dört bölü bir, iki. Bu da ne yapar arkadaşlar? bir bölü dört bir bölü sekiz yapar. Yani cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Herkese başarılar arkadaşlar.